Yağmur başlıyor. Sen niye yağmurda bu kıyafetlisin? Nesi var kıyafetin anlamadım. Oo, kültürlü çiftler. Merhaba Burcu. Ben hiç bölmeyeyim sizi. Hadi iyi okumalar. Ne oluyor bana ya? Neredeyim ben?
Öğret onlara. İçindeki sesi dinle.
1,5 İskender bol tereyağlı.
Lan o değil. Onlara ne giyeceklerini öğret.
He.
Sen seçilmiş olansın.
Peki bir şey soracağım. Ha, bu kadar daha kadın varken niye ben? Kurban oldum, ne yapıyorsun sen?
İnsanlara yağmurlu havada ne giyeceğini gösteriyorum hayatım.
Yağmurlu havaya üstte yağmurluk, alta bot mu? Tam şeytanın aklına gelmez.
Dalga geçme. Alkışlıyorum. Allah razı olsun. Hem ben olmasam ortalıkta dal daşak geziyordunuz be. Nankörler.